Meydan saha orada. Çıksınlar çeksinler biz de görelim.
Beşiktaş daha iyi bir takım, daha oturmuş bir takım. Hesaplarını ligin üstü için yapan bir takım. Beşiktaş maçın favorisi.
Umuyorum bu hafta da e, Kayserispor karşısında e, galip geleceğini zannediyorum. Yine bireysel becerilerle, yine Feyyaz'a ağırlıklı olarak bakmak lazım. Bu maçın sonucunda büyük bir ihtimalle Feyyaz belirler.
Bugün de elimden geleni yapmaya çalışacağım gol için. Ancak yine orta saha oynuyorum. Mümkün olduğu kadar ileri çıkabileceğim. Orta sahadaki görevlerimi de yerime getirmem lazım.
Anadolu takımlar da gerçekten çok iyi bir sezon yaşayacaklarına inanıyorum bu sezon. Biz buraya kazanmak için geldik. Kazanıp da gitmek istiyoruz. İnşallah kazanırız.
Kayseri'de karşılaşmaya büyük ilgi var ve ilk dakikalarda gelişen bir Kayserispor atağı. Abdullah. Karşısında set yapan Mutlu var. Abdullah sıyrılıyor Mutlu'dan. Ortası arka direğe. Ferhat kafayı vuruyor ve Kayserispor bir sıfır önde. Karşılaşmanın altıncı dakikasında küçük Ferhat'ın attığı golle kırmızı sarılı takım bir sıfır öne geçiyor Beşiktaş karşısında. Golü bir kez daha izledik ve Kayserispor taraftarların büyük sevinci var. Bir başka Kayserispor atağı. Büyük Levent vuruşunda kaleci Şener topu uzanamıyor ve Kayserispor on dokuzuncu dakikada iki sıfır öne geçiyor Beşiktaş karşısında. Büyük Levent'in sevincini izliyoruz ve gol bir kez daha ekranlarınızda. İlerleyen dakikalarda Beşiktaş'ın baskısı var. Kaptan Rıza'nın ortası. Oktay. Röveşatası çok güzel ancak top üstten dışarı gidiyor. Beşiktaş'ın baskısı var. Feyyaz bırakıyor. Mehmet'in vuruşunda top direğin az farkla dışından out'a gidiyor. Bir başka Beşiktaş atağı. Rıza bırakıyor. Sergen. Şık hareketler Sergen'den ve karşılaşmanın kırk üçüncü dakikasında Beşiktaş durumu iki bir yapıyor. Gol Sergen, dakika kırk üç, durum iki bir. Az sayıdaki Beşiktaş taraftarının sevinci var. İkinci yarıda elli üçüncü dakikada Büyük Levent izlediğiniz bu golle durumu üç bir yapıyor ve Kayserispor Beşiktaş karşısında üç bir öne geçiyor. Ani gelişen bir Kayserispor atağında Büyük Levent izlediğiniz bu şık hareketle kaleci Şener'den sıyrılıyor ve takımını iki farklı üstünlüğe taşıyor. Kayserisporlu taraftarların sevinci gerçekten çok büyük. Mutlu'nun ortasında kafayı Oktay vuruyor, top direğe çarpıyor. Bir başka Beşiktaş atağı. Madida'nın kafayla aşırttığı top. Ceza sahası içerisinde karambol. Top Kayserispor kalecisi Ferhat'ta kalıyor. Bir başka Beşiktaş atağı. Ters bir vuruş. Madida elverişli durumda topu out'a atıyor. İlerleyen dakikalarda siyah beyaz takımın baskısı var. Ancak bu baskı sonuç getirmiyor.
İzlediğiniz bu pozisyonda Mehmet topu dışarı atıyor ve karşılaşma Kayserispor'un üç bir üstünlüğüyle tamamlanıyor.
Ee, geçen haftanın vermiş olduğu bir e, hezimet vardı bizde. E, bir hırs vardı gerçi. Çıktık Beşiktaş'a karşı yeneceğiz dedik. En kötü ihtimal beraberlik dedik. Ben çıkmadan önce de zaten dedim iki tane atacağım dedim. Ve attım.
Beşiktaş biz size on atarız, yirmi atarız. Yani bu bir bakıma bizi hırslandırdı yani. Biz de iyi takımız ve gereken cevabı sahada verdiğimize inanıyorum.
Kayserispor'un başındayım biliyorsunuz. Çok mutluyum galip geldiğimiz için. Ama Beşiktaş takımının yenilmesine üzülmemek de elde değil.
But you cannot win football matches if you uh, if you make the mistakes like we made today.
Bizim bugün yaptığımız gibi hatalar yaparsanız futbol maçları kazanamazsınız.
So it's it's Erken, it's early in the season.